Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Rabbi ic'al hâzâ beleden âmina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, yaşadığımız semtin güvenli olması bizi rahatlatır. Bu sebeple güvenli yerler ararız. Evimizi taşıyacağımız zaman ya da bir yerden ev alacağımız zaman oranın sakinlerini araştırırız. Orada kimler oturuyor, ne tip insanlar var onlara bakarız. Ta ki güvenli bir bölge, huzur bulacağımız, rahat edeceğimiz bir yer olsun diye bir araştırma yaparız. Bunda da hakkımız var. Hatta bu araştırmada bazen güvenli olsun da huzur bulacağımız yer olsun da 3 kuruş da fazla olsun deriz. Fazla meblağ ödemeyi bile göze alırız. Bunda da hakkımız var. Çünkü çocuklarımızı orada yetiştireceğiz. Şöyle mahalleden çıkıp gidince malımızı ve ailemizi gözümüz arkada kalmayacak şekilde terk edeceğimiz güvenli bir yer buluruz. Bu da hakkımız bizim. Sonra yaşadığımız yerin dini hassasiyetlerimize de uygun olmasını isteriz. Buna da özen gösteririz. Yani işte ezanların okunduğu, ahlaklı insanların dolaştığı, insanların sağa sola bakmadığı, gözün önünde giden insanların olduğu, birbirlerine karşı anlayışlı, hürmetli, saygılı insanların olduğu yerler bizi rahatlatır. İbadetine düşkün insanların olduğu yerde yaşamak da ayrıca bize ibadetimize teşvik edecek şekilde güzellik katar. Bir de düşünün ki köşe başlarında uyuşturucunun alenen satıldığı, karıların, kızların sokağa çıkmaktan korktuğu bir yer. Böyle bir yerde biz rahat edemeyiz. Ancak o tiniyette, o zihniyette, o karakterde olan insanlar rahat ederler. Ancak onlar orada yaşarlar. Şimdi değerli dostlar, Nuh Aleyhisselam'ı biliyorsunuz. Büyük bir tufan yaşandı. Nuh Aleyhisselam da o tufanda yapmış olduğu gemiye ailesini ve iman edenleri aldı. Allahu Azimuşşan'ın izniyle kurtuldu. Tufan bittikten sonra Nuh Aleyhisselam müminlerle birlikte yerleşip yaşayacağı yeri belirlemek üzere şöyle bir dua ediyordu. Onu bize Kur'an-ı Kerim aktarıyor Müminun suresinde. Diyordu ki Nuh Aleyhisselam, Rabbi enzilni munzelen mübareken. Ya Rabbi, Beni şöyle mübarek, güzel, güvenli, rahat edeceğim bir yere indir. Yani öyle bir yere ben yerleşeyim ki ailemle ve iman edenlerle birlikte güvenli bir yer olsun. Mübarek bir yer olsun, bereketli bir yer olsun diyordu. Sonra İbrahim Aleyhisselam'ı görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam Allahu Azimuşşan'ın emriyle hanımını ve çocuğunu getiriyor, Mekke'ye bırakıyor. Bıraktığı anda orada kimse yok. O zaman işte şöyle dua ediyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki Rabbi ceal hâzâ beleden aminen. Ya Rabbi şurayı, bu beldeyi, bu semti, bu memleketi güvenli bir şehir kıl. Yani burası bir şehir olacak. İnsanlar kalabalıklaşacak, orada yaşamaya başlayacaklar. Güvenli bir şehir olsun diyor. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın duasını öyle bir kabul ediyor ki, dua ettiği şehir kan dökülmesi yasak olan, insanların birbirlerine saldıramayacağı bir bölge oluyor, bir mübarek bölge oluyor. Değerli dostlar, bizim de bugünkü duamız bu olsun. Yaşadığımız yerler güvenli yerler olsun. Entrika çevrilmeyen yerler olsun. İnsanların huzurla birbirlerinden anlaşabileceği yerlerde yaşamak bize nasip olsun. Yeryüzünde nerede Müslümanlar yaşıyorsa, yaşadığı Müslümanların, Müslümanların yaşadığı memleketler huzurlu, güvenli yerler olsun. İşgal edilmesin. İşgalden Allahu Azimuşşan o yerleri muhafaza eylesin. Kötülüklerden o yerleri muhafaza eylesin. Ve bizleri de öyle güzel yerlerde yaşatsın ki çoluk çocuğumuzu ahlaklı, imanlı, güvenli bir şekilde büyütebileceğimiz, yetiştirebileceğimiz yerlerde yaşatsın bizleri. Yaşadığımız yerden ezan ve Kur'an sesi eksik olmasın. Yaşadığımız yerlerde sohbet halkaları kurulsun, zikirler yapılsın. Yaşadığımız yerlerde insanın birbirine karşı değer verdiği yerler olsun, semtler olsun. Bu dualara amin, amin, amin diyelim. Çünkü yaşadığımız ve çocuklarımızı büyüttüğümüz yer çok önemli yerlerde onun için. Vesselam velhamdülillahi Rabbil alemin.